Şu Gazze'de yaşananlar nedir artık yani? Tamam, askeri operasyon da yaptınız. Ülkede bir tane ayakta bina kalmadı. E hala iki bin yirmi beş senesinde Gazze'de millet açlıktan ölüyor yani. Çoluk çocuk açlık halinde, videolar geliyor, bir yardım konvoyu geliyor, birbirine eziyor insanlar, yani Auschwitz gibi ya. İnsanlar bir deri bir kemik kalmış. İsrail diyor ki yok aslında işte yardım tırı giriyor da Hamas kendisi el koyuyor da dağıttırmıyor da falan. Ya ben hadi bir kısmı öyledir. Bir kısmı öyledir diyelim ki Hamas el koyuyor, dağıttırmıyor. Kendi yandaşına da tamam. Ama demek ki o zaman yetersiz gıda giriyor buraya kardeş. O zaman yeterli girsin. Kontrolle alıyorlar. Türkiye'den giden yardımlar da girdi bu arada. Türkiye'de yardım eden ülkelerden bir tanesi. İsrail'in kontrolünde giriyor bunlar. İsrail ondan da yavaş tek tek arıyor. Ne var şu tırların içerisinde falan diye. Tabii günler sürüyor. Yiyecek giriyor. Koordinasyon yok içeride. Zaten şu anda içeride bir mekanizma yok ki. Şimdi Hamas bitti. E yerine yerine bir şey yok. Bugün Mahmut Abbas'tan açıklama geldi. Hamas idareyi bize bıraksın Gazze bölgesinde diyor. Ha bırakmayla da ne olacak? Bırakmayla da ne olacağı o da belli değil. Çünkü İsrail tam olarak azıtmış durumda. Bakın Hollanda bile Finans Bakanı Smotrich ve Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir istenmeyen adam. Persona non grata ilan etti. Gelmesin Hollanda'ya diyor yani. Şimdi İsrailli politikacı, İsrail siyasetine ve İsrail'deki dediğim yani oturmuş kurumlarına yönelik bile artık Avrupa'da kısıtlamalar başladı. Avrupa'dan böyle çok bebek adımlarıyla İsrail'e yaptırımlar var. Ama dünya dur demezse bu iş böyle gidecek. Financial Times onu diyor. Diyor ki İsrail yönetimi diyor yaptırım uygulandığı zaman, dünyadan ses çıktığı zaman geri adım atıyor diyor. Bakın diyor son bu yardım tırları nasıl girdi? Bütün dünya artık yeter dedi. Trump bile tepki gösterdi. Mecburen yardım tırlarını almaya başladılar diyor. Demek ki tepki göstermek lazım diyor Financial Times. Haklılar yani. Artık insanlıktan çıkmış bunlar yani. Böyle bir şey olur mu yani? Hamas mı? Kimse saldırıyı yapar. Nasıl yapabiliyorsun nokta operasyonu? Yaparsın nokta operasyonu, geçersin kardeşim. Bu artık bu kadar çoluğu, çocuğu bilmem neyi öldürene kadar çıldırmışlık bu ya. Başka bir şey değil yani. Donald Trump'a da soruldu. O da geçen görüyorum dedi açlık çeken çocukların videolarını. Hiç de bana böyle... Çünkü İsrail bu zamana kadar şöyle diyordu hep. Ya işte bunlar Hollywood, gerçek değil, montaj video bilmem ne. Trump dedi ki bunlar artık montaja falan benzemiyor yani. Bu durum nedir? Yani birilerinin artık bu İsrail'e dur çüş demesi lazım.